Merhabalar değerli arkadaşım. Amatör 3 ile yine karşındayım. Bu bölümde 12 tane soru ama bir tık daha zor diye düşünebiliriz. Biraz daha farklı alanları da ilgilendiren sorular bizi bekliyor. Hazırsan ben çok heyecanlıyım. Bir an önce sana anlatmak istiyorum. Hazır mıyız? İkimize de iyi dersler. Hadi bakalım gelsin birinci soru. Gelsin bakalım gelsin. Bakıyorum bir neler. İki tane özellik vermişim burada. İki mantığı kullanacağız demek ki. 30 60 90 üçgeni ve muhteşem üçlü. İndirdiğimiz hipotenüse ait kenarortay hipotenüsün yarısıydı değil mi? Ve 30 60 90 üçgeni 90'ın karşısını 30'un karşısının 2 katı, 60'ın karşısı da 30'un karşısının kök 3 katıydı. Bunları sorular üzerinde şimdi kullanacağız demek ki. Şimdi bakalım bizi neler bekliyor soruya. Şöyle bir göz gezdiriyorum. ABC bir üçgen, BD diktir AB, DB diktir DC. Tamam. AD DCA 10 derece diyor. Burası 4, burası 8 verilmiş. Hay, 4 var ve 8 var. Ben ve 90 derece gördüm. İzinle muhteşem üçlü yapmak istiyorum. Neden? 4'leri kullanmak için. Evet. <clears throat> Şöyle yapıyorum. Burası, burası ve burası üçü birbirine eşit değil mi? Muhteşem üçlü. Şurada da belirtmiştik. Şimdi burası 4. O zaman burası 4 oldu. Dolayısıyla burası 4. Şimdi şurada bir ikizkenar çıktı. Şurası ikizkenardı zaten. Burası da ikizkenar çıktı. Çıkmadı mı? Tabii ki çıktı. Şimdi Z harfi var şurada görebiliyorsan değerli arkadaşım. Dolayısıyla şu açı 10 derece yapar. Bu açı 10 derece ise bu açımız da 10 derece yapar. 10, 10, 20. İki iç açı kendine komşu ve dış açı eşittir. Şimdi ne dedim ben sana? Dedim ki o zaman buraya E diyelim. Ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki BE eşittir. BE eşittir BC. Değil mi? Burada bir ikizkenarlık oluştu. BE eşittir EC. 20 ise dolayısıyla şuraya da 20 derece diyebilir miyiz? Deriz. O zaman şu üçgen 30 60 90 üçgeni oluştu. Yani D, B, C üçgeni 30 60 90 üçgeni oluştu ki bu üçgende şöyle bir çiziyorum. Ters üçgen şöyle. Oradan o 20-30 derecelik açıyı yakaladık. Burası 30 derece. Burası tabii 90 derece. Burası 60 derece. Hemen bakıyoruz. Burası x, burası 4'müş. 90'ın karşısı 4 ise değerli arkadaşım 30'un karşısı 2, 60'ın karşısı da 2 kök 3 olacaktır değil mi? O zaman 30'un karşısı 2, 60'ın karşısı da 2 kök 3 olacaktır ki bizden istenen sorumuzun doğru cevabı yani x eşittir 2 kök 3, o da E seçeneğidir.
Açıortaylar var ve muhteşem üçlü var. Muhteşem üçlüyü biliyoruz. 16, 12, 20 üçgeni dersek buraya 10, 10 diyebilir miyiz? Tabii ki deriz. Şimdi değerli arkadaşım açıortayda açıortay uzunluğunun dışı, yani sağ ve solundaki kenarlar böldüğü oranlarla, böldüğü kenarların oranlarıyla ilişkilidir. Nasıl yani C'nin X oranı, B'nin de Y oranı. O zaman 12 ile 10 diyecek olursak buraya 5K ile 6K diyebiliriz herhalde. Değil mi? Çünkü 12'nin 6K oranı 10'un 5K oranı eşittir değil mi? 12'nin 6K oranı 12'nin 6K oranı eşittir 10'un 5K oranı. Bakalım 12 bölü 6, 10 bölü 6, 10 bölü 5, 2 yapıyor. Hay hay. Şimdi burada muhteşem üçlü vardı değil mi? 10, 10, 10'du. O zaman 11K eşittir 10'dan K eşittir 10 bölü 11 geldi. Bizden istenen X ise X eşittir 5K olacaktır ki bu da 50 bölü 11 yapacaktır. Yani sorumuzun doğru cevabı değerli arkadaşım nedir? C seçeneğidir. Geldik 3. sorumuza. 3. sorumuzda bakalım bizi neler bekler. Yine 90 derece muhteşem üçlü var. 2, 6. Şimdi o zaman burası x, x diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Bir Öklit bağıntısı. Neydi Öklit bağıntısı? C kare eşittir P çarpı tamamı ya da B kare eşittir K çarpı tamamı. O zaman şöyle düşünebilir miyiz? Şurası A kare, şurası şu kısım 2x'in karesi eşittir. En yakındaki kenar 8, en uzak kenar 12. 8 çarpı 12 diyebiliriz herhalde. 4x kare eşittir 8 çarpı 12'den. Bununla bunu sadeleştirecek olursak 3 olur. X kare eşittir 24. X eşittir 2 kök 6 birim gelecektir. Yani sorumuzun doğru cevabı nedir değerli arkadaşım? C seçeneğidir. Geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda evet soruda belirtilmemiş ama soruda verilenlerde AD açıortay diyor. Tamam. AD açıortay, ED X, AB 21, AB 21. BD artı DC 35. <laughs> Yani BD artı DC 35 fantazi yapılmış. BC 35 denmemiş de BD artı DC 35 denilmiş. Hadi bakalım öyle olsun. Şimdi bu 3'ün 7 katı, bu 5'in 7 katı, 3, 4, 5 üçgenden bu da 4'ün 7 katı 28 olacaktır. Ve dik üçgende açıortay teoreminde şurada da göstereceğimiz üzere burası açıortay. Tamam zaten 45'er derece değil mi? Burası açıortaysa burası 45, burası da 45 derecedir. Zaten burası da 45 derece olacaktır. Tamam. Bunlar birbirine paraleldir. 90 derece, 90 derece. Dolayısıyla şurayı hangi oranda bölersek burayı da aynı oranda böleceğiz. O zaman şöyle bakalım. 21'e 28. O zaman buraya 3, buraya 4 diyebilir miyiz? 4K, 3K diyebilir miyiz? Açıortay ya orantılı. Ne demiştik? C'nin X'e oranı B'nin de Y oranı eşitti. O zaman değerli arkadaşım buraya 3K dersek buraya da 4K deriz ki karşısı 3 ise 3P, 4 ise 4P olacaktır. Dolayısıyla aynı şekilde orantılıdır ya, tekrar ediyorum. Bu Thales teoremi gereğince buralar hangi oranda bölündüyse paralel doğrular karşı tarafta aynı oranda bölecektir. Yani 3K'ya 4P ise 3P'ye 4P. O zaman 21 eşittir 7P ise P eşittir 3 gelecektir ki X eşittir 4P oldu. Neden? İkizkenar üçgen zaten burada 4P'dir değil mi? X de 4P'dir ikizkenar üçgen. Bu da eşittir 4P, 4 çarpı 3'ten 12 birim gelecektir değerli arkadaşım. Yani dördüncü sorumuzun doğru cevabı nedir? A seçeneğidir. Gelelim 5. sorumuza. Daki var. Daki, diklik, açıortay, kenarortay, ikizkenardır. Şimdi diklik ve kenarortay var. Diklik ve kenarortay varsa o zaman açıortay ve ikizkenar diyebiliriz. Buralar açıortay ve ikizkenar diyebiliriz. Tamam. O zaman buraya A diyecek olursak, buraya da A dersek. Evet. Burada açıortay bağıntısını kullanacağız değil mi? C'nin X oranı B'nin Y oranına eşit, hatırlayalım. O zaman ne diyoruz? A'nın 3'e oranı, A'nın 3'e oranı değerli arkadaşım nedir? A artı 2'nin de 4 oranı eşittir. O zaman 4A eşittir 3A artı 6'dan A eşittir 6 birim gelecektir. Yani burası 6 geldi. Burası da 6 geldi. Bizden istenen ABC üçgenin çevresi isteniyor. ABC üçgenin çevresi 6 artı 7 artı 8. Değil mi? Bu da 15, 21 birim yapıyor. 21 birim yapıyor. Yani 5. sorumuzun doğru cevabı nedir? D seçeneğidir. Evet, Menelaus teoremi diye bir şey duydun mu değerli arkadaşım? Menelaus teoremi kenarların doğrusallığın olduğunu gösteren bir bağıntı. Menelaus, Seva gibi teoremler var. Bunlar müfredatta çok yer almıyor. Müfredatta yer almıyor. Bazı kaynaklarda görebilirsin, bazı kaynaklarda göremezsin. Ama aklının köşesinde kalması için ben sana bu soruyu iki yöntemden, Menelaus bir de temel orantı teoremi, yani Thales'in ikinci Thales teoremi gereğince çözeceğim, benzerlik gereğince. Ama istersen yeri geldiğinde Menelaus teoremi de istediğin soruda kullanabilirsin. Anlaştık mı? Şimdi öncelikle Menelaus teoremini ifade etmek istiyorum. Menelaus teoremi çıkıntıyı yakalayacaksın bir üçgende. Yani A, C, D üçgeninde bir çıkıntı var. Şu üçgende çıkıntıyı yakaladık, burası değil mi? Buranın tamamının oranı, yani ne demişiz? P'nin P artı Z oranı Y'nin X oranı, T'nin U oranı. Y'nin X oranı, T'nin U oranı. Ya da çıkıntıyı şu taraftan görecek olursak, çıkıntıyı X'in X artı Y oranı şekilde gösterildiği gibi siliyorum şunları. X'in X artı Y oranı, Z'nin P oranı, R'nin S oranı. Gayet açık değil mi? En kısa kenarın en uzun kenarı oranı sıradan oranları birbirlerine eşit oluyor. Evet, oranları bir yazıp çözmeye çalışalım. Şimdi değerli arkadaşım BD, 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 2K, BC 3K. BC 3K ise buraya K mı kalıyor? Öyle mi kalıyor? Tekrar BD, DC, özür dilerim. DC, BC değil DC. 3K, AE'ye 2P dersek EC 5P. AF'nin FD'ye. Şimdi çıkıntıyı yakaladık. Şurada çıkıntı. 2K'nın 5K oranı, 2K'nın 5K oranı çarpı 5'in 2 oranı, 5P'nin 2P oranı. O da eşittir. AF'nin çarpı AF'nin FD oranı eşitti. Değil mi? Menelas teoremi gelince buranın da buraya oranı eşitti. Eşittir 1'di. Evet, doğrusallığı ifade eden bir teorem. Bunlar birbirini götürdü, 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 götürdü. Maşallah buradan AF bölü FD, AF bölü FD eşittir değerli arkadaşım. 1 geldi. Evet, 1, bir dakika, 1 mi geldi, 1 bölü 2 mi geldi göremedim ama 2K'nın 5K oranı, tamam, 5'in 2 oranı, AF'nin FD oranını bulduk biz. Düzeltiyorum, bu 1. O zaman buralar eşittir. Yani M ise M diyebiliriz. Ama bizden istenen şey neymiş? AF'nin AD oranı değil mi? O da 1 bölü 2 olacaktır. Yani sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Şimdi gelelim bunu diğer yöntemden çözmeye. Üçgenimizi hemen seri bir şekilde çiziyorum ve sana bir takım püf noktalar göstermeye çalışacağım izinle. Şimdi bunu çizdim. Bunu da karşı tarafla birleştirdim. Şöyle bakalım. A, E, burası B, D, C ve F. Şimdi değerli arkadaşım 2 ile 3 topladım 5. 2 ile 5 topladık 7. Ve 5 ile 7'nin ortak katı olan 35K alıyorum. 35 alıyorum. Nereyi? Tabanı. Yani burası normalde 2, 2K'ya 3K'ydı ya ben. 2K, 3K bunu 7 ile çarpıyorum. 14K ile neden çarptığımı birazdan anlayacaksın. Acele etme. 14K ile 21K. Anlamamış olabilirsin. Hiç acele etme. Sakin ol. Sabır. Matematik ve geometride zekadan önce sabır gelir. Şimdi Bunları yazdım. Tamam. Ondan sonra şu kenarları da aynı şekilde hani şurada 2P'ye 5P demiştim ya, o da 7 ile çarparsak 14P'ye 2P'ye tamam, sıkıntı yok. Burasını bu şekilde yazabilirmişiz. 2P'ye 5P. Şimdi ne yapmaya çalıştığımı göstereceğim sana, sabret. Karşıyı birleştiriyorum. Burada bir Thales teoremi oluşturacağım. Tamam. Şimdi şöyle bir bakıyorum. 2'nin 5'e oranı. 2, 5. Şurayı bir bulmaya çalışalım. Yani şurayı bir bulmaya çalışayım istiyorum ben. Şurayı nasıl bulabilirim? 2'nin 7 oranı. 2'nin 7 oranı. Buraya x diyorum. X'in 21K oranı. X'in 21K oranı değil mi? Thales teoremiydi. 21K oranı. Bununla bu gitti. 3. 3 kere 2 6. X eşittir 6K. Buraya 6K demiş olduk. 6K oldu. Şimdi 14'e 6. O zaman buralar ne olur? 14'e 6 ise 3M'ye buraya da 7M diyelim. Olmaz mı? 6, 14. Yarısı 3M, yarısı 7M. 3M, 7M. Yani aynı oranı verir mi bize? Tabii ki verir. Orantılıydı ya kelebekte. Şimdi geldik son hamleye. Şimdi değerli arkadaşım burası 5'in katı değil mi? 5. Yani şunu çizmeye çalıştım. Şunu gösteriyorum. Burası A, burası D, burası C, burası E. Hocam keşke Menelaus kalsaydı diyeceksin ama <laughs> biz bunu da görmen lazım. Bu da işin mantığı. 2'ye 5. O zaman burası, yani şuraya baktığımız zaman şurası aslında şu kısım değil mi? 10M. 10M. 5'e 5P'ye 10M düşerse 2P'ye ne düşecektir? 2 katı 4M düşecektir. O zaman şuraya da ne diyeceğiz? 4M diyeceğiz değerli arkadaşım. Dolayısıyla AF uzunluğumuz AF bölü AD mi istenmişti? AF uzunluğumuz 7K. Bak tam seçtiğim için 7'nin katını seçtiğim için oranlar tam çıktı. Fark ediyor musun? Eğer ben burayı daha küçük oranlar seçseydim şurada karşı tarafla bölünmeyecekti. Yani şuralarla bölünmeyecekti karşı taraflar. O yüzden dolayı 7'nin katı aldım. 7'nin katı almak durumunda kalmıştım. 7 AF'miz 7 değerli arkadaşım. AD'miz de 7 7 14M. Bu da eşittir 1 bölü 2 çıkacak. Yani farklı şekilde de sen oranlar vererek de bulabilirsin. Bu benim yorumum. Umarım anlamışsındır, anlatabilmişsindir. Unutma, Menelaus teoremi de kulağının bir köşesinde, aklının bir köşesinde kalsın. Kulağına küpe olsun veya. Geldik 7. sorumuza. Şöyle bir göz gezdiriyoruz. Aşağıda şekli çizmişiz hazırlamak açısından. A, B diktir BC olan demiş. Tamam. A, B diktir BC.
Tamam. AB diktir BC olan bir ABC üçgeninde AB 15. Tamam. AC 25. 5'in 5 katı, 3'ün 5 katı, 4'ün 5 katı. Burası da 20 olacak o zaman, değil mi? Şimdi ve diyor ki bize oran vermiş. BD'nin 3 katı, o zaman buraya D diyoruz. Bir D noktası varmış BC'nin arasında. O zaman burası nedir? 2K'dır değil mi? Burası da 3K'dır. İstersen deneyelim. BD'ye 2K dersek DC 3K. Hay hay. O zaman 6 6, tamam, çok güzel. Şimdi dolayısıyla oranlarımızı da yazmış olduk. AD'nin değeri mi isteniyor bizden? AD'nin değeri isteniyor. O zaman 5K eşittir 20 ise K eşittir 4 olur. K 4 olursa burası 8 olur. 8, 15, 17 özel üçgen oldu mu? AD 17 mi? AD 17. 7. sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Gelelim 8. sorumuza, şöyle bir bakıyorum. Ha, ikizkenarlık var mı? Yok. İki tane eşit açı var. İki kenar eşit, iki kenar var. Tamam, 12 12. Açı da var. O da güzel. Tamam. Şimdi şöyle bir bakıyorum, göz gezdiriyorum. Açının sağındaki ve solundaki. Bakın şimdi değerli arkadaşım, ben sana demiştim. Bir soruya yaklaştığımda nasıl çözeceğiz diye soruyorsun bize her zaman için. Değil mi? Bir öğretmene genelde geometride öğretmenlerimize şu sorular sorulur. Hocam ben bu soruda bunu kullanacağımı nereden bileceğim? Neyi yapacağımı nereden bileceğim? Tabii bu biraz zaman alır ve örnek çözmeye bağlı olarak kendini geliştirmekle alakalı bir durum olmakla beraber sorularda ilk başta diklik ararsın, açıortay alırsın, kenarortay alırsın, Öklit, Pisagor ararsın, özel açı ararsın, eşkenarlık ararsın, ikizkenarlık ararsın. Aradım. Bu soruya baktım, hiçbirisi yok. O zaman direkt aklıma ne gelecek? Genel anlamda bunların hiçbirisini tuttun, yapamadıysan aklına gelmesi gereken konu benzerlik. Hatırla bakın. Daha önce de bunu belirtmiştim. Şimdi o zaman şöyle bir bakıyorum. Aynı açının, yani kak kenar açı kenarı görmeye çalışacağım. Aralarındaki açılar eşit ve kenarlarındaki kenarlar orantılı. O açının kenarındaki kenarlar orantılı. Deneyelim. Mesela 9'un 12 oranı eşit midir acaba? Alfanın öbür yakasındaki kenar 12'nin, buradaki alfanın öbür yakasındaki kenar 16'ya. Hay hay. Vallahi de billahi de bulduk. Evet bulduk. 9 bölü 12 nedir? 3 bölü 4. 12 bölü 16 3 bölü 4. Evet, benzerlik oranı K, yani 3 bölü 4 oldu. Tamam, aradaki açı eşit ise iki üçgen açı kenar, kenar açı kenara göre benzerdir. Hangi üçgenler değerli arkadaşım? Yani MA açısı da MA açısı da eşittir MC açısı, C'den kastım BCD açısı. Yani öyle düşüneceksin bunu. Eşit olduğu için hangi üçgenler? BAC üçgeni ile BAC üçgeni ile BAC üçgeni benzerdir.
B, C, D. B, A, C, B, D, C. B, D, C. Neden B, D, C? B, A, C. B, A. Yani bakalım B, A'nın B, D oranı. B, A 12. B, D. Bir dakika. B, D. Orada bir hatamız var. B, C, D olacak. Ters yazmışım. Tamam. Bak gördün mü? Sağlamasını yaptık, olmadı. B, C, D. B, C, D değerli arkadaşım. Şimdi BA'nın BC oranı hay hay 12'nin 9 oranı. Tamam. AC, AC, AC. Evet, AC'nin CD oranı. AC 16. CD oranı CD 12. Tuttu mu? Tuttu. Tamam, doğru yazmışız. O zaman bu da eşittir 9'un, yani alfanın karşısındaki 9'un alfanın karşısındaki x'e oranı. Oranımız neydi? 4 tam bunlar giderse 4 bölü 3 demiştik. O zaman x eşittir 27 bölü 4 birim diyece olacaktır. Yani 8. sorumuzun doğru cevabı 27 bölü 4 D seçeneği olur. Geldik 9. sorumuza. BC kenarı AC kenarı üzerine gelecek şekilde katlanıyor. BC kenarı AC kenarının üzerine gelecek şekilde katlanıyor. O zaman burası 90 derece herhalde, değil mi? Tamam. Bu açıyla da bu açı eşit. Tamam. Şurasıyla da şurası eşit. Tamam. Şimdi 60 60. Tamam. Başka bir şeyler verilmemiş mi yani, hiçbir şey? Ha, AD uzunluğunun kaç katıdır diyor. O zaman ben burada değer verebilirim değerli arkadaşım. Kaç katı dediği için buraya 1 verelim. Buraya kök 3 olur. Burası kök 3 olur. Burası 2 olur. Olur. Olur olur. Bal gibi olur. Tamam. Şimdi büyük üçgene bakalım. Tamam. Burası da 30 derece değil mi? Eşit çünkü iki eşit parçaya bölünüyor katlandığı için. 30'un karşısı 1 ise burası 60 olur o zaman. 60'ın karşısı kök 3 olur ki 90'ın karşısı 2 olacaktır. Bizden istenen şey DC uzunluğu. DC uzunluğu AD'nin uzunluğunun kaç katıdır? DC bölü AD yani. DC bölü AD. DC uzunluğu 2'dir. AD uzunluğu nedir? AD'ye bakalım. AD uzunluğu da 2'dir. Anla. 2 bölü 2'den 1 çıktı. Yani sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. İster bunu 1 ver, ister başka bir şey ver. Ne verirsen ver, hepsi için aynı çıkacaktır. Unutma. Geldik 10. sorumuza. Aha. Bir hatırlatma yapmak istedim sana. Nedir bu nasıl bir hatırlatma? 9. Evet. İki dış açıortay arasında kalan bir açı. Yani buraya alfa dersek buraya ne diyorduk? 90 eksi alfa bölü 2 diyorduk. Hatırladın mı? Yani bu J açısı M, A, J, C açısı bir dar açı, yani 90 dereceden küçük dar açı dedik.
O zaman Pisagor eşitsizliği devreye girecek. Açı küçüldüğü için kenarda ona bakan kenarda küçüleceğinden dolayı diğer kenarların kareleri toplamı daha büyüyecektir. Yani 9, 12, 15 diyecek olursak buraya, o zaman AC kenarı değerli arkadaşım küçüktür 15 olacaktır. Ha, bunu nasıl mı buldun? Bunu şöyle de yapabilirsin işte, AC'nin karesi küçüktür 9'un karesi artı 12'nin karesi. Burası 225. O zaman AC küçüktür 15 çıkacaktır. Bir de tamam, iyi de burada bunu yapmışım ama bunu niye yapmışım onu bilemedim. Şimdi yani şu dış açıortayı niye buraya koymuşum onu bilemedim. Demek ki <laughs> burası yanlış. Dış açıortay. <laughs> Hatırlatırım sana ama yeri geldiği zaman sorusunu da hatırlatayım. Şimdi kafanın karışmasın. En büyük tam sayı değeri dediği için üçgen eşitsizliği. Bir üçgende, yani bu farklı yanlış gelmiş. Bir üçgende bir kenar uzunluğu diğer kenarların kareleri toplamlarından büyük, küçük, yani AC uzunluğundan bahsedelim. Diğer kenarların toplamlarından büyük, A 9 artı 12'den farklarının mutlak değerinden, yani 12 eksi 9'dan da büyüktür. O da küçüktür 21. Tamam. Aynı zamanda AC'yi ne bulmuştuk? AC küçüktür 15 bulmuştuk. O zaman küçüklerden büyük olanı, büyüklerden de küçük olanı. Dolayısıyla 3 küçüktür AC küçüktür 15 mi oldu? Evet. O zaman alabileceği en büyük tam sayı değeri 15'ten küçük 14'tür. Yani sorumuzun doğru cevabı nedir değerli arkadaşım? B seçeneğidir. Gelelim 11. sorumuza. Evet, 21 kuralı değil mi? 2K'ya K. Muhteşem üçlü 30-60-90 üçgeni. Muhteşem üçlü. Pardon, 30-60-90 nereden çıkıyor? Hipotenüse ait kenarortay hipotenüsün yarısıdır. Hipotenüse ait kenarortay hipotenüsün yarısıdır. Şimdi 21 kuralı varmış burada. Muhteşem üçlü varmış. 9, 9 demişiz buraya. Ağırlık merkezinde 2K'ya K oranı varmış. Tamamı da 9 olduğuna göre burası 6, buraya da 3 diyebiliriz. Doğru mu? Tamam. O zaman gelelim burada Thales teoremine. Thales teoremi ne diyordu bize? Thales teoremi burası x, burası 9, burası 2K, burası K. 2K'nın ya da 6 da olabilir, fark etmez. 3K oranı, 2K'nın 3K oranı eşittir x'in 9 oranıydı değil mi? Bunlar birbirini götürdü. Bununla bu gitti. 3, x eşittir 6 birim olacaktır. Evet, 11. sorumuzun doğru cevabı nedir? C seçeneğidir. Gelelim 12. ve son sorumuza. İç açıortay teoremi var. Ben iki tane iç açıortay uygulayacağımızdan dolayı sana bir yöntem teknik belirteceğim. Bir önceki sorularda, birkaç önceki soruda da çözdük. Menelaus anlattığım soruda da hatta 1, 3, 4'ün katı.
2, 1, 3. 3 ile 4'ün katı olan 12'nin katı olan bir sayı alalım. Niye? Çünkü BD kenarı hem bu üçgen için hem bu ABCD üçgeninde ve ACD üçgeninde de iç açıortayda ortak kenardır. Burası 4, burası 3 parçaya bölüneceği için otomatikman 12 parça yazalım. Yani dolayısıyla şöyle diyorum. Burayı siliyorum. 12 parça diyorum. Bunu 4 ile burayı 3 ile çarpmış oluyorum. Burayı 3 ile çarpalım. 3 bölü 9. Burayı da 4 ile çarpalım. 4 bölü 8. O zaman şöyle düşünelim. AB 4K, AD pardon, AB 3K, burası 9K, BC 4, 4P, burası da 8P. Şimdi bu kenarlar orantılı olacak değil mi? Şöyle bakalım. Burası 3 ise burası 3M diyebiliriz. Değil mi? Şu oran. Çünkü iç açıortayda buranın buraya oranı, buranın da buraya oranı eşitti. Yani 3K'nın 3M oranı, 9K'nın 9M oranı. Buraya da 9M diyebiliriz. Aynı şekilde 8P ise buraya 8M, şu aradan M kalacaktır. Yani toplam 4M oldu, gördün mü? Oldu. Yani istersen bir kere daha şöyle geniş alanda tek tek çizip yazmak isteyeyim. Şimdi aynı kenar, bu kenarı ne dedik değerli arkadaşım? 12 parçaya böldük. 12 parçaya böldük. 12M'ye böldük. Burası 3K ile 9K'ydı. O zaman burası 3M'ye 9M oldu. Değil mi? Yine devam ediyoruz. Bu üçgeni de yine bu şekilde tersten de yine böleceğiz. Nasıl böleceğiz? Şu tarafa doğru biraz daha. Evet. Buralar 4P'ye 8P'ydi. O zaman ne diyeceğiz? 4M'ye 8M diyebiliriz. Aynı kenarı değil mi? O zaman şu arada şu kısma M kaldı. 4M hay hay oldu. Dolayısıyla LD dediğimiz yer LD 8M. 8M eşittir 4'tür. X soruluyor bize değil mi? X neresidir? X dediğimiz BK uzunluğu. BK uzunluğu 3M'dir. O zaman M eşittir 1 bölü 2 ise X uzunluğumuz eşittir 3M. O da eşittir 3 çarpı 1 bölü 2'den 3 bölü 2 yapacaktır değerli arkadaşım. Yani sorumuzun doğru cevabı 3 bölü 2. Şurası x'miş. Anlaştık. M'yi 1 bölü 2 bulduk. 3x. X 3m, o da 3 bölü 2 çıktı. Evet değerli arkadaşım, hızımı alamadım gidiyordum. Gelelim 13. soruya diyecektim ama soru bitti. Yani amatör 3'ün de bu şekilde sonuna geldik. Amatör 4'te görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.